Merhaba arkadaşlar, celp muhabbet konularıyla ilgiliyseniz size tavsiye edebileceğim kitapların başında Havası Meveddet gelmektedir. Bu kitapta ne nereye yazılacak, ne zaman okunulacak yazılacak gibi eğitici bilgiler ve denenmiş muhabbet ve şirinlik formülleri yer almaktadır. Peşine Havası, Muhabbet bir ve ikinci ciltler gelir. Bu videoyu izleyen arkadaşların tamamına yakını bir hoca deneyimi yaşayıp parasını kaptırmıştır. Artık size sizden başka kimsenin fayda veremeyeceğini anlama vakti geldi, geçiyor. Boş yere zaman kaybetmeyin. Hayalleri bırakıp kolları sıvayın, kimse size sizin istediğinizi getiremiyor, bunu anlayın. Ben yapamam, ben edemem demeyin. Her işin bir şartı vardır. Kaybettiğiniz zamanı bu şartları sağlamaya ayırıp kendinize güvenseydiniz, şu an her şey çok daha farklı olacaktı. Bu tavsiye ettiğim sansürsüz ve el yazmalarından çevrilmiş kitaplar için Mistic Shop sitesini ziyaret edip kitapların açıklamalarını okuyarak daha detaylı bilgilenebilirsiniz.